Merhaba arkadaşlar, ben Gülbahar Erikçim. Bugün Canva üzerinden bir afiş tasarlamayı göstereceğim sizlere. Uygulamamızı açıyoruz. Şablonlar kısmına tıklıyorum. Burada afiş portre diyorum. Gördüğünüz üzere birden fazla şablon karşımıza çıkıyor. İsterseniz bu şablonlar üzerinden değişiklik yaparak afişinizi tasarlayabilirsiniz. Fakat ben kendi şablonumu kendim oluşturmak istiyorum. Bu yüzden yeni şablon oluştura tıklıyorum. Bileşenlere tıklıyorum. Benim hazırlayacağım afiş Öğretmenler Günü ile ilgili olacak. Daha önce bununla ilgili bir araştırma yapmıştım zaten. İlk üçünü kullanarak yapacağım bu afişimi. Tıkladım. Bu arka planım arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar afişimle ilgili görsel koyacağım buraya. Bir tane de bundan koyacağım. Görsellerimi koydum arkadaşlar. Şimdi bir metin girmem lazım. Metin kutusuna tıkladım. Gördüğünüz üzere yazı tipi kombinasyonları karşımıza çıktı. Burada paralı da var, parasız da var. Hangisini isterseniz. Ben bunu kullanacağım. Buraya da bir söz yazmak istiyorum. Son değişiklikleri yapıyorum arkadaşlar. Benim afişim bu şekildeydi arkadaşlar. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim.